Yeni bir iş yeri ekleyeceğiz ve bu iş yerine uzman ve hekim ataması yapacağız. Tanımlamalar, iş yeri ekle, tehlike sınıfı seçelim, B diyelim bu iş yeri için. Daha önce bizim başka bir program kullanıyorsak, o program için bir numara vermiş isek o iş yere, yani başka bir aktarma yaptıysak eski numarasını yazarız buraya. Ama yeni ise boş geçebilirsiniz. Burada örnek, örnek ve A Ş diyor. Örnek B T D F T I tabela adı, tabela adı vermeyeyim. Adres Meclis Mahallesi Cemal Gürsel Caddesi No elli beş diyelim. Evet, bir iki numara atalım. Evet, İstanbul Anadolu yakasında İl İstanbul, ilçe Sancaktepe seçeyim. İş adresini boş bırakabilirim. Bazı işler, iş yerinin fatura adresi ayrı olur, ofis ayrı olur. Yapılan iş farklı bir yerde olabilir. O zaman iş adresini gireriz. Telefon sıfır iki yüz on altı altı yüz yirmi iki on sekiz on sekiz, evet, on sekiz gireyim. G S M olarak kendi numaramı gireyim. sıfır beş yüz yedi dört yüz yedi çift sıfır seksen iki. İşveren ad Seyithan, kendi oğlumu yazayım. Muhammed Yasin Aras diyelim. Ondan sonra çalışan sayısı beş diyeyim. Sicil numarası şimdilik bilmediğim için iki kırk iki yirmi bir sıfır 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 rastgele atıyorum arkadaşlar. İnşallah çakışmaz. Vergi zorunlu alanları dolduracağım şu anda. Ana faaliyet mobilya diyeyim. Ve kaydedeyim. Başarılı olarak iş yerini kaydettim. Şimdi bu iş yerine İ S G profesyoneli atacağım. Yeni atadığım iş yeriniz profesyonel atanmamış. Seçiyorum. Uzman seçiniz. Seyithan Aras. Kendimi atayım. Kaydet. Evet, atama yapmak istiyorum.
Hekim de atayım burada. Bir tane hekim abimizi atayalım. Evet. Şu anda bu iş yerine uzman ve hekim atamasını yaptık. Bu yeni bir iş yeri, bunu karıştırmayayım. İlgili arkadaşlar bunun atamasını yapacaklardır. Evet. Bu iş yeri şu anda artık görünüyor bende.